Minecraft'ı ne kadar sevsek, Minecraft'ın ne kadar iyi bir oyun olduğunu bilsek de Minecraft'ta kötü tarafları olan bir oyun. Örneğin Minecraft'ta 4 tane boss var. Kesif survival oyunu olan bir oyun için 4 tane boss gerçekten çok az. Ki 2 tane boss, boss bile sayılmaz çünkü bir tanesi öldürmememiz gereken, kaçmamız gereken bir canlı. Bir tanesi ise boss değil, hani ona boss demem. Tabi boss azlığı yetmezmiş gibi bir de çok kolay bir oyun Minecraft. Gerçek anlamda çok kolay bir oyun. Hani bossların arasında sadece Wither zor. Wither haricinde hiçbir boss zor değil. Warden'dan sadece kaçmamız gerektiği için Warden'ı tam olarak zor saymıyorum. Tamam, Warden'ı öldürmek zor ama ve lakin zor bir boss değil yine. Hani shift'e basıyorsun, duymuyor. Bu kadar basit. Bunlar Minecraft'ın genel olarak büyük sorunları. Tabi en önemli kısım olarak da Minecraft'ın iki versiyonu var bildiğiniz üzere. Minecraft Java Edition ve Minecraft Bedrock Edition. Peki bu Minecraft Bedrock Edition ile Java Edition arasında kötülük ya da farklılık olarak neler var? Örneğin Java isimli oyun kodlaması yüzünden Java'da yapıldı. Yani Minecraft Java Edition adı üzerinde Java'da yapılmış bir oyun. Java'da yapılmış bir oyun ne kadar iyi olabilir? Hani kodlaması çok kötü olduğu için inanılmaz optimize bir oyun. Ama Bedrock'a bakarsak C++'da yapıldığı için daha da optimizeli. Daha iyi çalışıyor. Daha kötü bilgisayarlarda rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Örneğin Bedrock'ta alabildiğiniz chunk'ları Java'da alabiliyor musunuz? Deneyin bakalım. İki oyunda modlaması çok kolay. Ama Java'nın modlama seçenekleri daha yüksek. Bedrock'ın da modlama seçeneği yüksek ama Bedrock'ta mod yüklemek biraz zor ve çile bir şey. Hani modunu ya pazara yükleyeceksin, rahat rahat kullanacaksın, parasını verip kullanacaksın ya da Java'da mod yapacaksın. Çünkü Bedrock komisyon oluyor. Oyun içi kozmetikler. Java'da sadece skin değiştiriyoruz. Bir de katmanı var üzerinde. Bu kadar. Başka bir şey yapamıyoruz. Bedrock'ta aksesuar takabiliyoruz. Hem de çok ucuz. Niye ucuz bu kadar bilmiyorum. 8,5 liraya hayvan gibi kanat takabiliyoruz. Çok güzel gözüküyor bir de. Bedrock'ta server açmak daha kolay. Multi platform olduğu için her platformdan Bedrock'taki serverlarınıza girebiliyorsunuz. Ama Java'da server açmak biraz zor. Üstüne üstlük bir de ayrı bir program gerektiriyor. Bedrock'ta basarım kasmak daha eğlenceli. Bedrock'ta gerçekten basarım kasmak daha eğlenceli. Kozmetikler falan veriyor. Ondan sonra kozmetikler veriyor, emotlar veriyor. Daha iyi. Bedrock'ın grafikleri daha iyi. RTX ne kadar vanilya olarak oynayabileceğimiz bir seçenek olmasa da Bedrock'ın grafikleri yine de daha iyi. Kar fiziği desek daha güzel gözüküyor. Her şey daha güzel gözüküyor Bedrock'ta. Çünkü C++'da yapıldı. Java'da hardcore var. Bedrock'ta yok. Bedrock'ta hardcore oynayamıyorsunuz. Bedrock zaten biraz daha chill bir oyun. Bedrock'ın savaş sistemi kötü. Makro basınca Bedrock çok korkunç bir oyun oluyor. Kalkan tutan bir arkadaşınıza sakın makro basmayın Bedrock'ta. Java'nın savaş sistemi açık ara farklı daha iyi. Bedrock'ta God Bridge yapabiliyoruz. Bedrock bu yüzden harika. Da kayışlar daha var. İp gibi biliyor musunuz? Fizikleri var. Bedrock'ta Wither 2 kat daha zor. 2 kat daha fazla canı var Wither'ın. Wither daha işkence yani. Ama savaş sisteminin boktanlığı yüzünden Wither'ı daha kolay yenebilirsiniz. Bedrock C++'da yapıldığı için redstone mekanikleri biraz daha farklı. O yüzden tam olarak Java'daki kadar iyi çalışmıyor redstone'lar. Ve Bedrock'ta F3 yok. F3 kadar önemli bir tuşun Bedrock'ta olmaması hala moral bozucu. Bir de Bedrock'ın UI'ı kadar kötü ki Lütfen UI'yi düzeltin. Multiplatform yapmak için UI'yi aynı tutmaya çalışıyorsunuz ama UI'niz gerçekten çok kötü. Bedrock'ta kazana büyü koyabiliyoruz. Üzerine üstlük oklarınızı o büyüyle kaplayabiliyorsunuz kazana sağ tıklayarak. Ne kadar iyi değil mi? Ya da armor standing kolları var. Kılıç falan verebiliyorsunuz, kalkan kılıç. Ne kadar iyi değil mi? Yani kısaca chill bir şekilde oynayacaksınız. Kesinlikle Bedrock oynayın ama chill bir şekilde oynamayacaksınız. Java ilk seçiminiz olsun.